Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Ice Cream çevrimiçi oyununa tekrardan karşınızdayım. Yani oyunun ismini hatırlayamadım. Ee, daha önce bir bölüm çekmiştik. O da şeydi, ön incelemeydi. Şimdi şöyle pratik diyelim ya. Hemen geliyorum bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi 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 bu bataryayı nasıl şarj edeceğiz, değil mi? Bir dakika. Şimdi biz bunu şarj etmemiz lazım anlaşılan. Üzere de bunu ya unuttum şu anda nasıl şarj ettiğimizi. Yok, böyle burası da değil o. Ama değil mi? Showcase, showcase key. Nerenin anahtarı acaba? Onu bilmiyoruz. Ha. Ha ha tamam, burayı da. Değil mi? Hogan. Ne diyor? Ha, bu başka bir şey ya. Biz onu boşuna aldık. <laughs> Neyse. Şimdi şöyle bir bakalım her tarafa. Bakalım bakalım. Bunlar, ha, bunlar şey, silah yapımı için ya. Muhtemelen bunu da buraya koyabilirsek. Ha, evet. Buralara zaten girdik de. Buralara girmedik. Girelim hemen. Bir dakika. Uf. Bir heyecanlandım bir dakika. Bir saniye arkadaşlar. Ya interneti kapatıyorum gene de üf, bir reklam giriyor. Oyunumuz. Devam edelim. Devam edebilir miyiz? Heh. Ya interneti de kapattım ama işte. Biz bunu niye aldık ki? Neyse ya, dursun. Lazım falan olur. <laughs> Aşağı atalım. Şurada bir anahtar var. Bu bizim işimize yarayabilir. Öyle düşünüyorum. Alalım. Bu altın silahın yeri mi? Golden dedi ama.
Şimdi bir saniye, ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir şey yok. Devam edelim. Aracın yönünü gösteriyor. Şimdi bir dakika. Ha, yok. Şimdi bize şey, e, buraya ne lazım olduğunu ben biliyorum. Ya of. Biz böyle devam ederse hiç oynayamayacağız yani. Sürekli sürekli ben durdurmak zorunda kalırsam boş çıktı. Yani interneti kapatıyorum yine de e, böyle bir sıkıntı var. Heh, benzin bidonunu buldum. Şimdi bunu unutmamak lazım tabii de ama bir dakika, biz nereye çıkıyoruz ki? Bizim şimdi şeye gitmemiz lazım. Garajın olduğu yere. Yani anlatabildim mi onu? Yok. Şimdi motosiklet burada. Şuradan gidelim. Çok bir şey ya, karışık. Ya çok bir de haritada hani bizim üç tane dondurma bulmamız lazım. Daha baştan onu söyleyeyim. Bir tanesi buradaydı herhalde ya. Öyle de hatırlıyorum ben ama yok. Çıkmadı. O da çıkmayabilir de yani gerçekten. <laughs> Burayı değil. Benzin. Benzin depo kapağı neresi? Yok, orası değil. Ha, şurası benzin. Tamam, elli point. Arkadaşlar kusura bakmayın hani <clears throat> ama sürekli durdurmak zorunda kalıyorum çünkü yani ikide bir reklam yani şey oluyor. O yazı geldiği anda. Ya şimdi saçma sapan şeyler var. Yani onlar da. Tamam, şimdi şeye gidelim. Burası bir dakika. Şunu şöyle yukarı. Şimdi şu mavi şey neydi onu hatırlayamadım ben.
Şu mavi şey ne ya? Onu hatırlayamadım ama. Bu mu? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Bu camı kırmamız lazım muhtemelen. Tamam, onu bir şekilde şey yaparız. Da. Çok açık her yer. Bir şu anahtarı alalım gene bir. Böyle mi alıyoruz lan? Bir an unuttum. <clears throat> Hı. Şimdi bizim aslında gelmemiz gereken yer... Ya Allah Allah. <clears throat> Pardon. Heh. Güzel ya. Çok güzel yerden verdi. Tamam. Şimdi bir saniye. Şuraya gidelim. Burada bir şey daha vardı. Hı, bunu alalım. Bu lazım bize şu anda. O anahtar bu arada buraya açıyor arkadaşlar. Söyleyeyim de. Ya o anahtar buraya açıyor. Sarı anahtar demek ki bir düşürdüm, bıraktım. Yani aslında çok bir iş yok değil mi? <laughs> Bence de. Şimdi şeye gidelim. Şu dolaplar var şuralarda. Hani oralara gidelim. Açılanları açalım. Ee, oralardan da bir şeyler çıkıyor. Bakın şurada var bir, iki tane var. Üç tane varmış pardon. Üçü de boş. Aynen çıkıyor. <laughs> Dur bakalım şuradan devam edelim. Şöyle bakalım açabilecek dolaplar varsa açalım ya. Şöyle. Kapı açılmıyor. Bir an önce şu oyunu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten. <clears throat> Çünkü hakikaten yani artık sıkıldım. İkide bir dur dur yeniden aç falan. Harbi diyorum yani. Tamam, buraya biz şeyden geldik. Dur şöyle gidelim. Hmm. Şimdi buraya da girilmiyor. Burada zaten işimiz yok.
Hmm. Neyse şimdilik bunu burayı bırakalım. Şöyle atayım. Şimdi benim anahtar bulmam lazım. Lastiği sökmem için. Buna ne gerek var? Bunu niye aldık? Burada bir şey yok. Hmm, bakın anahtar kapının şeysini buraya getireyim. Tam lazım olmadı dediğim anda <laughs> lazım oluyor. Yok. Evet. Evet arkadaşlar şimdi. Hele şükür be. Şu dondurmayı aradım ben her yerde. Bize anahtarı verecek. Şimdi şu tekerlekten bir şey bulması var sonra. Tamam. Aldım. Evet arkadaşlar şimdi şu dondurmayı da aldım. Nasıl aldım anlatayım. Ee, bir paintball gun yazıyordu hatırlarsanız az önce. O silah aldı. Şöyle dolanıyordum ben. <laughs> Dedim dondurmanın yanına gideyim. Belki bir şey alır şey yaparım. Sonra bir baktım. Cama doğru sıktım. O da kırıldı. <laughs> Şans eseri. Göremediniz tabii. Neyse artık oldu olacak. <laughs> Şimdi reklama girer bu kesin. Ben o zaman araba garajının yanına gideyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar <laughs> şimdi e, lastiği de taktım. Nasıl taktım şimdi? Ya, kapattıktan sonra reklama girdi. Sonra şey yaptı derken bir daha reklama girdi. Ondan sonra işte ezan okundu falan. Ezan okunurken de ben açmayayım dedim. Sonra işte e, şans eseri gene şey buldum. Ondan sonra onu bulunca da e, Onu bulunca da arkadaşlar şey yapmayayım dedim. Şu, şu mavi şeyi bulamadım, butonu. Onu zaten bir bulsam yetecek bana. <laughs> Ya hep şans eseri buluyorum vallahi var ya. Ne şanslı bir insan. Bak gene. Yani artık kaç kere durdurdum ben bile farkında değilim. O kadar yani. <laughs> Vallahi hiç hatırlamıyorum artık. Şimdi şurada bir dolap var. Muhtemelen oradan çıkacak inşallah. Vallahi yoruldum artık ya. Hele şükür be. Şimdi arkadaşlar bu, e, artık gidelim. Şu butonu yerleştirelim. Evet. Artık sonuna geldik oyunumuzun. Hepsini bulduk. Tabi, e, çoğunu gösteremedim ama gene ya anlamışsınızdır artık. Yani, e, anahtarı bulunca lastiği söküyorsunuz. üç dondurmayı birleştirip anahtarı alıyorsunuz. Benzin bidonu zaten yani bir yer bilemem çünkü sonuçta yerleri değişiyor. Bu da aynı. O kartı bulup bütün dolapları açıyorsunuz. <laughs> Yani açmayı deniyorsunuz. Şansa nereden çıkarsa artık sonra hepsini. Bakın anahtarı buraya, e, benzini buraya döküyorsunuz. Lastiği de buraya takıyorsunuz. Yalnız biz motosikletin lastiğini takınca değişti. <laughs> Butonu da arkadaşlar üst katı çıkıp buraya takacaksınız. Bakın. Dur, şuradan geçelim. Heh. Şuraya takıp basıyor muyuz? Anlamadım da. Kilidi kırıldı herhalde. Öyle bir şey herhalde, anlamadım tam olarak. Dur bir saniye, hemen geliyorum. Evet şimdi devam edelim. Ne oldu? Heh. Şimdi şöyle az bir ses verelim. Evet kaçtık. altı yüz elli puan almışım. Evet arkadaşlar böyle bir kaçış yapmışlar. Yani bir son eklenebilirdi. Tabii ki de ama ee, yani artık bunun devamı gelir mi gelmez mi? Artık o e, Kimplerislere kalmış bir şey. Devamı gelirse oynarız. Gelmezse de yani <laughs> yapacak bir şey yok. Zaten muhtemelen artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Yani hikayenin hikaye uzadıkça uzadı gerçekten çok şey oldu. Neyse arkadaşlar. Eğer daha fazla bu videolarda istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.